Arkadaşlar herkese merhaba. Kocaeli Kartepe'den. Aracımız doksan dört üç yüz yirmi Edirne'den geldi araç. Şu an ben dağıttım. Ee, araçta bin yüz bin iki yüz devirde sabit çalışma var. Dolayısıyla şanzımanda vurma var. Kelebeği kuruyor kurmuyor. O tarz şeyler de var. Şöyle beraber bakalım. Daha önce tesisat yapılmış. Ama ekler var. Şu gördüğünüz kabloyla enjektör beslemelerini çekmişler. Ben ilk defa gördüm böyle bir şey. İşte şurada yapılan işçilikler var. Şöyle. Bir tane enjektör, altının enjektörünü sökerken enjektör Japonlamışlar. Orada kaldı. Yeni enjektör takacağız soketi. Yani yapılan işçilik berbat. Vasat. Bu arabayı da ayağa kaldıracağız. Şu soketten komple hepsini değiştiriyoruz. Kelebeğimizin kablosu sağlam. Ee, manifold kelebeği arızalı. Onun yenisini değiştireceğiz şurada. Yeniledik onu. Takacağız en son. Başka arızaları da var ama onlar işte kornası mornası çalışmıyormuş. Cam takılı kalıyormuş düğmesi. Kapıdaki, yolcu tarafındaki kapıdaki e, kitleme pimi tam yukarı çıkmıyormuş. Şu an yukarıda gerçi. Şu. Beşinci vites normalde araç kuyruktan beş. Ama kuleye değiş, değiştirmişler. beş ileri kule takmışlar elektronik beşin. Yani kulenin altında şurayı sökeceğiz. Ee, orada beşinci vitesin şeyi var, switch'i var. Kuyruktan beş olduğu için yani vurdurmalı. Onu büyük ihtimalle köprü yapmışlardır. Şu an beşe de geçmiyormuş. Arabamızı kaldıracağız lifte. Bir bakacağız. İlk baş oraya bakacağız. Şimdilik bu kadar. Arabamızı ayağa kaldıracağız. Herkese saygılar, sevgiler. İyi akşamlar.